Avukatın biri Karadeniz'de kara tavuk avına çıkmış. Kuş karşısına çıkmış, uçmaya başlamış. Bizim avukat davranmış tüfeğine. Kaldırmış, doğrultmuş, nişan almış. Tak diye vurmuş kuşu. Kuş düşmüş bir bahçeye. Avukat aranmış, taranmış. Kuş nerede? Girmiş bahçenin içine. En sonunda bulmuş bir ağacın dibinde. Tam alırken kuşu arkasından bir ses. Hop hemşerim, ne yaparsın? Avukat dönmüş bakmış. Çelimsiz bir köylü. Demiş amca ben bir kuş vurdum. Kara tavuk. Düştü senin bahçeye. Almak için girdim kuşu, tam alırken sen çıktın karşıma. Nereden bileceğim senin kuşun olduğunu? Demiş köylü. Kuş düşmüş benim bahçeye. Bahçe de benim, kuş da benim. Vermiyorum senin kuşunu. Çek git. Avukat hasbinallah demiş. Dönmüş anlatmaya başlamış. Bak amca demiş, ben tanınmış bir avukatım. Seni dava ederim. Neyin var yoksa alırım elinden donuna kadar. Amca başlamış düşünmeye. Doğru diyor, doğru olabilir. Ama demiş ki ya bizim burada daha pratik bir yöntem var. Sen onu yapana kadar biz üç tekme kuralını uygularız burada. Nedir amca üç tekme kuralı demiş. İki tane anlaşamayan karşı karşıya geldiği zaman biri diğerine üçer tane tekme atar. En sonunda ayakta kalan ta ki biri pes edene kadar en sonunda ayakta kalan alır tavuğu gider. Avukat düşünmüş, taşınmış. Güçlü bir, kuvvetli bir insanım. Karşımdaki de çelimsiz bir köylü. Ben bunu alırım aşağı. Tamam amca demiş. Yalnız demiş amca, bir şartım var. Kuş benim bahçede çıktı. Onun için tekmelere ben başlarım. Başlamış tekmelere atmaya. Önce vurmuş kasığına, dok- uh etmiş bizim avukat. Sonra vurmuş böğrüne, böğ diye kusmuş. En sonunda vurmuş kıçına, düşmüş tezeğin içine. Silinmiş, kalkmış. Tamam demiş, sıra bende. Yok demiş köylü, ben pes ettim. Al kuşunu git. Hiçbir kuş kavgaya değmez. Şimdi benim bu hikayeden anladığım asıl mesele dayağı yemeden akıllanabilmek.